Antik Roma'nın 2000 yıllık beton sırrı. Modern bilim bile yeni çözüyor. Merhaba, bugün sizi zamanda bir yolculuğa çıkarıyorum. Antik Roma'ya gidiyoruz. Romalılar, günümüzden 2000 yıl önce inanılmaz dayanıklı bir beton geliştirmişti. Öyle ki bazı yapıları hala dimdik ayakta. Peki, modern mühendislik bile çözemediği bu betonun sırrı neydi? Hadi birlikte keşfedelim. Romalıların beton formülü, Antik Romalılar betonu nasıl yapıyordu? Günümüz betonundan farkı neydi? Pantheon'un kubbesi, Kolezyum ve antik liman yapıları neden hala ayakta? Kendini onaran beton, bilim insanları bu dayanıklılığın sebebini araştırdı. Romalılar, betona volkanik kül, pozzolan, kireç ve deniz suyu ekleyerek özel bir karışım yapıyordu. Çatlaklar oluştuğunda bu özel formül suyla tepkimeye girerek çatlakları onarıyordu. Modern mühendislik Roma'nın izinde. Günümüz mühendisleri Romalıların sırrını çözerek modern yapılara uyarlamaya çalışıyor. Eğer bu teknoloji tam olarak çözülebilirse, geleceğin binaları belki de binlerce yıl dayanabilir. Sizce gelecekte Romalıların bu sırrı tamamen çözülebilecek mi? Bu tür ilginç bilgileri kaçırmamak için abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın.